Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün hız problemlerine başlıyoruz. Yol hız ile zamanın çarpımıdır başlığında bakalım neler inceleyeceğiz. Otobanda bir saat ortalama elli kilometre yol alan bir aracın ne kadar yavaş gittiğini hepimiz biliriz. Bu araç on saatte elli çarpı ondan beş yüz kilometre yol alır. Buradan hareketle saatte ortalama V hızıyla hareket eden bir hareketlinin T saatte aldığı yol X ise yol eşittir hız çarpı zaman kuralıyla, yani X eşittir V çarpı T formülüyle elde edilir denmiş. Arkadaşlar yol eşittir hız çarpı zaman. Yol eşittir hız çarpı zaman. Sorumuz diyor ki hızı saatte otuz beş kilometre olan bir aracın dört saatte gideceği yol kaç kilometre? Şimdi bizden kuralı öğrenmiş miyiz, öğrenmemiş miyiz bunu istiyor. O halde ben de diyorum ki hız otuz beş, zaman dört, otuz beş ile dördü çarptığımda buradan karşılığı yüz kırk kilometre gelecektir. Bu aracın dört saatte gideceği yol. Bir motosikletli A ve B kentleri arasındaki yolu üç saatte almaktadır. Motosikletli saatteki hızını on beş kilometre azaltırsa aynı yolu dört saatte almaktadır. Buna göre A ve B kentleri arasındaki yol kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle minik, minik bir problemimiz var. Biz bu motosikletin hızını bilmiyoruz. Bu hıza V diyelim. Genelde V ile göstereceğiz. üç saatte alıyormuş. O zaman bu hızla zamanı çarptığımda elde ettiğim üç V ifadesi bana neyi verecek güzel kardeşim? Yolu. üç V yol. Attım mı hafızaya? Diyor ki motosikleti saatteki hızını on beş kilometre azaltırsa, yani artık V ile değil de V eksi on beşte yolculuk yaparsa bu durumda dört saatte e yine hız çarpı zaman bana aynı yolu verecek. Dolayısıyla bu iki ifade birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit. O da yol, o da yol. üç V eşittir. dördü dağıtıyorum. dört V eksi altmış. üç V'yi bu tarafa, eksi altmışı diğer tarafa gönderdiğimde dört V'den de üç V'yi çıkarttığımda V kalacak. Hızı buldum ama sorulan hız değil be güzel kardeşim. A ve B kentleri arasındaki yol sorulmuş. E arkadaş biz demin şu üç V'nin ya da dört çarpı V eksi on beşin yol olduğunu söylemiştik. O halde ben tabii ki soldakini kullanacağım. Daha basit yapılabileceğinden dolayı üç çarpı altmıştan karşılığı ne gelecektir? yüz seksen kilometreymiş A ile B kentleri arasındaki yolumuz. Sorumuzda A kentinden B kentine gitmek için aynı anda yola çıkan iki otomobilden birincisi saatte otuz kilometre, ikincisi de kırk saatte, saatte kırk kilometre hızla gidiyormuş. Tamam. İkinci otomobil B kentine iki saat önce varıyor. Şimdi bu sefer hızlar verilmiş, zaman gizlenmiş. O halde Birisine T diyeceğim ama kime diyeyim? Arkadaş hiç fark etmez. Yeter ki sen biraz sonra yorumunu ona göre yap. Çünkü birisine T dersen öteki T artı iki olur. Başka birisine T dersen ötekine T eksi iki demek zorunda kalacaksın. Buna dikkat ettiğin sürece bir problem yok. Peki otuz kilometre hızla giden arkadaşımıza T dersek, kırk kilometre ile giden arkadaşımıza bence T eksi iki deriz. Hocam onu nasıl tespit ettin? Hemen açıklayayım. otuzla giden arkadaş mı daha hızlı zamanda, daha az zamanda ulaşır, kırkla giden mi? Muhtemelen kırkla gidenin daha kısa sürede ulaşacağını söylüyorsundur. İşte süresi daha kısa olduğundan dolayı kırkın zamanı T eksi iki oldu. Peki bunlar birbirlerine eşitler. Çünkü otuz çarpı T yolu verecek. kırk çarpı T eksi iki. Ne yapıyorsun çünkü? Hızla zamanı çarpıyorsun. İkisi de yolu veren ifadeler. Şunların sıfırlarını birer tane sadeleştireyim. Bu durumda üç T, dördü dağıtırsam dört T eksi sekiz olacaktır. Eksi sekizi sol tarafa, üç T'yi de sağ tarafa atıp dört T'den çıkartırsam T'nin karşılığı bu durumda sekiz olacaktır. Adam bizden zamanı istemiyor. Adam bizden A ile B arasındaki neyi istiyor? Mesafeyi, yani yolu. E o zaman T gördüğün yere ne yazacaksın güzel kardeşim? sekiz. otuz çarpı sekiz oldu burası. Bu durumda karşılığı ne gelecektir? iki yüz kırk kilometre gelecektir A ile B kentleri arasındaki mesafe. Bir araç iki kent arasındaki yolu saatte altmış kilometre hızla gidip hiç mola vermeden saatte ortalama seksen kilometre hızla dönerek yolculuğu yedi saatte tamamlıyor. Bu iki kent arasındaki uzaklık kaç kilometredir denmiş. Arkadaşlar altmış ile gidiyor. seksen ile dönüyor. Yine aynı soruyu soracağım. T saatte gittiğini düşünürsem. A'dan B'ye mesela gidiyor. T saatte gitti. Dönüş için ne kadar süre harcayacak? Ama hocam nereden bileyim ben işte iki saat kısa üç saat fazla dememiş deminki soruda olduğu gibi. Bu sefer toplam yolculuğun yedi saat olduğunu söylemiş. Ben de sana şöyle bir grafik göstereyim. Buradan buraya T saatte gittiğini biliyoruz. Toplam yolun da yedi saatte gidip gelindiğini biliyoruz. O zaman burası yedi eksi T saatte dönülmüş olmalı. O halde sekseni de yedi eksi T ile çarparsam sol taraf hız çarpı zaman, sağ taraf hız çarpı zaman, ikisi de yola eşit. Dolayısıyla bu yollar da birbirlerine eşit. O halde altmış T, istersen sıfırları yine sadeleştirebilirdin. seksen ile yediyi çarptığımda beş yüz altmış, eksi seksen T yaptı. Eksi seksen T'yi karşı tarafa attım, artı seksen T. altmış da topladım, yüz kırk T eşittir beş yüz altmış. Her tarafı yüz kırka böldüğümde T'nin karşılığı buradan ne gelecektir? dört. Peki bu iki kent arasındaki uzaklık sorulmuş. Peki güzel kardeşim, yol bu değil miydi zaten? O halde T yerine dört yazdığımda altmış çarpı dörtten karşılığı iki yüz kırk gelecektir. iki yüz kırk kilometre olarak tespit ettik bunun karşılığını.
Sorumuz saat yedi kırk beşte evden okula gitmek için yola çıkan Esra beş metre bölü dakika hızla yürümeye başlıyor. Şimdi burasını bir açıklayalım. Bunu bilmeyen arkadaşlar vardır. beş metre bölü dakika ne demek kardeşim? bir dakikada beş metre yol almak demek. bir dakikada beş metre. Tamam. Esra'nın evi ile okul arası uzaklık iki yüz kırk metre. Şimdi düşünüyorum. bir dakikada beş metre yol alıyorsa iki yüz kırk bölü beşten bu durumda bu mesafeyi kırk sekiz dakikada alacağını tespit etmiş oluruz. Esra saat kaçta okula ulaşmış olur? yedi kırk beşte evden çıkmış. Üstüne kırk sekiz ilave edelim kardeşim. Topladığımda yedi doksan üç yaptı. <laughs> Ya yedi doksan üçte saat mi olur? O doksan üç malum altmış artı otuz üç diye düşünüldüğünde altmış dakika bir saat yan tarafa gönderdim. Dolayısıyla sekizinci saati otuz üç dakika geçtiğinde, yani saat sekiz otuz üç olduğunda güzel kardeşim ne yapmış olacak? Esra okula ulaşmış olacak. Buradaki belki de katkılardan bir tanesi. beş metre bölü dakika demek bir dakikada beş metre yol alıyor demek. Ne olur oraya dikkat. Sorumuzda diyor ki bir adımının uzunluğu doksan santimetre olan bir kişi dakikada otuz adım atabilmekteymiş. Hmm. Bir adımın uzunluğu doksan. Bir kişi dakikada otuz adım atıyor. O halde ben şöyle yapayım hemen. otuz ile doksanı çarpayım. Buradan iki bin yedi yüz santimetreyi bulayım. Ve kendi kendime şöyle bir şey diyeyim. Demek ki bir dakikada iki bin yedi yüz santimetre yol gidiyor. Peki diyor ki bu kişinin hızı kaç metre bölü saattir? Bunu metreye çevireceğim. Santimetre metreye nasıl çevrilir? Hemen iki sıfır silersen bu durumda şöyle bir ifadeye ulaşmış olursun. yirmi yedi metre bir dakikada alıyor. Fakat saati sormuş. E o zaman bana altmış dakika lazım. altmış dakikayı bulabilmek için yirmi yedi ile altmışı bir çarpalım. Sıfırları çarptım sıfır. altı kere yedi kırk iki, elde dört var. altı kere iki on iki, dört de elde. Buradan ne gelecek? yüz altmış iki. Yani bin altı yüz yirmi metre olduğu bir saatte alacağı mesafe. Adam da bana zaten metre bölü saat olarak hızını soruyor. Dolayısıyla bin altı yüz yirmi olacaktır diyoruz sorumuzun cevabı. Bir araç bir yolu saatte seksen kilometre hızla yedi saatte alıyor. Benim beyin hemen otomatik şunu yapıyor. E, hız var seksen, zaman var yedi, seksen çarpı yedi, beş yüz altmış buluyor kilometre olarak yolu. Bu araç saatte seksen kilometre hızla harekete başladıktan üç saat sonra. Ha, iki saatlik bir mola verecek. üç saat hareket etti. Bu arada yine benim beynim şey yaptı. seksen ile üçü çarptı, iki yüz kırk kilometre buldu. iki saat mola verdi filan. Kalan yolu zamanla alabilmesi için hızını kaç kilometre arttırması gerekir? Şimdi seksen ile dediğim gibi yediyi çarparsak bulduğumuz beş yüz altmış bu yolun nesini verir biliyor musun? Tamamını.
Yolun tamamı bu. Sonra seksen ile üçü çarptım. seksen ile üçü çarptığımda iki yüz kırk metre, şey iki yüz kırk kilometre gitti. Ne kadar yolu kaldı? Hemen onu hesap edelim. beş yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarttığımda buradan karşılığı üç yüz yirmi kilometre olacak. Peki bu üç yüz yirmi kilometre ama ne kadarlık zamanı kaldı ona bakalım. Şimdi üç saat yol aldı. iki saat mola verdi. beş saat tükendi. yedi saat vardı hani demin konuştuğumuz üzere. E yediden de beşi çıkarttığımda demek ki kalan yolu kaç saatte alması lazım? iki saatte. Ne kadar yolu alması lazım? üç yüz yirmi. O zaman üç yüz yirmi ikiye böldüğümde bir saatte aldığı yolu ki bir saatte alınan yol bize hızı verir. Dolayısıyla yüz altmış kilometre hıza çıkartması gerekir. Diyor ki kalan yolu zamanda alabilmesi için hızını kaç kilometre arttırması gerekir? Kaç kilometre yapması gerekir deseydi cevap yüz altmıştı. Ama kaç kilometre arttırması gerekir? Hızı ne kadar arkadaşım bunun? seksen. O halde yüz altmıştan sekseni çıkarttığımda böyle ilmek ilmek çözdüğümüz sorunun son kısmı seksen kilometre arttırmak olarak gelecektir diyoruz. Sizden önemli bir ricam var hız problemlerinde. Mümkünse yola ulaşmaya çalışın. Hocam ama zamanı vermemiş. Sen ver. T de kardeşim. Ama hocam hızı vermemiş. Sen ver. V ver. Ama mutlaka yola ne yap kardeşim? Ulaş. Çünkü yola ulaşırsan mevzunun konseptini kendi zihninde de oluşturabilirsin. Uuu, sayfaya bak, dolu dolu. Bakıyoruz, diyor ki araçlar birbirine doğru geliyorsa veya biri kaçıyor, biri kovalıyorsa. Diyor ki iki araç birbirine doğru hareket edip karşılaşırlarsa hızları toplamıyla zamanın çarpımı yola eşit olur. Ha, araçlar birbirlerine doğru geliyorlarsa ne olur dikkat et. Hızları topluyormuşuz. Hocam neden topluyoruz? Hemen izah edeyim. Mesela bunun hızı otuz kilometre, bunun hızı yirmi kilometre. Bir saat sonra ne kadar yaklaşmış olacaklar? Bu otuz gelecek, bu yirmi gelecek. elli kilometre yaklaşmış olacaklar. Dolayısıyla her saat elli kilometrelik bir yaklaşma durumu söz konusu olacak. E bu durumda hızların toplanmasının sebebi birbirlerine yakınlaşma mesafesinin tespit edilmesi. Cümleye devam ediyorum. Benzer şekilde iki araç aynı yönde hareket edip arkadaki araç öndekine yetişirse hızları farkıyla zamanın çarpımı yola eşit olur. Hmm. Başladılar bunlar. Böyle gidiyorlar. Birisi kaçıyor, bu kaçıyor, bu kovalıyor. Bu buna yetişirse başlangıçta aralarında dikkat et ifadeye bak, bak. Başlangıçtaki mesafe, başlangıçtaki mesafe şöyle bulunuyormuş. Bunların hızlarının farkını alıyormuşsun. Yetiştiği zamanla çarptığında başlangıçtaki hızına ulaşıyormuşsun. Peki. Diyor ki V A diyor V B'den büyük olmak üzere. Çünkü V A V B'den büyük olmazsa hani bu kaçarken V B kaçarken V A kovalarsa yetişemez ki eğer küçük olursa. V A'nın büyük olması lazım ki öndekini yakalasın. Ondan dolayı V A V B'den büyük. A B olan iki hareket aralarındaki mesafe A B şöyle bulunuyormuş. Aynı anda aynı yönde hareket ederse, yani birisi kaçıyor birisi de kovalıyorsa bu durumda A B hızları farkına bölündüğünde zamanı yetişme süresini veriyormuş.
Kural bu. Ama biz kuralla mı konuşacağız? Çoğu zaman hayır. Aynı anda ve birbirlerine doğru hareket ettiklerinde ise, yani böyle birbirlerine doğru geliyorlarsa bu durumda başlangıçtaki aralarındaki mesafe olan A B'yi hızları toplamına bölüyoruz. O zaman aslında galiba bu sayfanın bana anlattığı şey şu. Birbirlerine doğru geliyorlarsa hızları toplayacağız. Birisi kaçıyor, birisi kovalıyorsa hızları ne yapacağız kardeşim? Çıkartacağız. Sorumuz diyor ki, ooo, A'lar, C'ler, B'ler, şekiller, çukurlar. Bakalım C noktasından aynı anda A ile B noktalarına gitmek için harekete başlayan iki hareketliden B'ye gidenin hızı elli beş kilometre bölü saat ve A'ya gidenin hızı kırk beş kilometre bölü saattir. Bunları zaten şekillerinde görüyoruz. Evet. B'ye giden hareketli A'ya gidenden altı saat önce B'ye varıyor. B'ye giden hareketli A'ya gidenden altı saat önce B'ye varıyor. Hmm, yani şöyle mi diyoruz? B'ye giden hareketli A'ya gidenden altı saat önce B'ye varıyorsa B'ye giden hareketli, yani elli beşten bahsediyor. T vakitte varsa A'ya gidenden altı saat önce olduğuna göre demek ki bu T artı altı. Ya da siz kırk beşe T derseniz bu taraf T eksi altı olacak. Tamamen size bağlı geri kalan kısım. Ve bu durumda A ile B arası beş yüz yetmiş kilometre. E güzel kardeşim. Ben burası için kırk beş ile T artı altıyı çarparsam, burası için de elli beş ile T'yi çarparsam e, yolları bulmuş olurum. Şu bana A C yolunu, bu da B C yolunu vermiş olur. Çünkü hızla zamanı çarpıyorum. Bu yolların toplamı ise A B yolunu, yani bana beş yüz yetmiş kilometreyi vermiş olacak. Ve denklemi mükemmel derecede kurduk kardeşim. Şimdi devam ediyorum. kırk beş ile T'yi çarptım. kırk beş çarpı T. kırk beş ile altıyı çarptım. iki yüz yetmiş artı elli beş T eşittir beş yüz yetmiş oldu. kırk beş T elli beş T yüz T yaptı. iki yüz yetmişi karşı tarafa atıp beş yüz yetmişten çıkartırsam üç yüz. Bu durumda T'nin karşılığı üç. Peki benden istenen sorunun cevabı ise A ile C arası. Yani şurası. Yani T yerine üç yazdığımda kırk beş kilometre ile dokuz saatte aldığım yol. O zaman kırk beş ile dokuzu çarparsam galiba bu sorunun sonuna yaklaşmış olacağız. beş ile dokuz çarptım, kırk beş buradan dört geldi. dokuz kere dört otuz altı, dört de elde var. Dolayısıyla dört yüz beş kilometreymiş A C uzunluğu. Aralarında dört yüz yirmi kilometre mesafe bulunan K ile M noktasından saatteki hızları sırasıyla seksen kilometre ve altmış kilometre olan iki otomobil aynı birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Birbirlerine doğru. Yani hızları ne yap diyor? Topla diyor. İki otomobil harekete başladıktan kaç saat sonra karşılaşırlar? Hızları topluyorum arkadaşlar. seksen ile altmışı topladım. Zamanla çarparsam başlangıçta aralarındaki mesafe olan dört yüz yirmi kilometreye eşit olmuş olacak burası. seksen artı altmıştan yüz kırk, yüz kırk çarpı t eşittir dört yüz yirmiden her tarafı yüz kırka böldüğünde t'nin karşılığı buradan ne gelecektir? üç. Yani üç saat sonra karşılaşma gerçekleşecektir.
Sorumuzda diyor ki A ile B arası, şekli okuyorum şu an, beş yüz kilometre. A'dan bir hareketli bu tarafa doğru V ile geliyor. B'den de bir hareketli bu tarafa doğru doksan kilometre bölü saat hızla geliyor. Bakalım soru ne? A ve B şehirlerinde belirtilen hızlarla zıt yönde aynı anda hareket eden iki araç dört saat sonra karşılaşmışlardır. Hızları toplayacağım. dört ile çarpacağım ve bu neye eşit olacak? Başlangıçta aralarındaki mesafe olan beş yüze eşit olacak. O halde hızları topladım. V artı doksan. Karşılaştıkları süre olan dört ile çarptım ve bunu gittim aralarında başlangıçtaki aralarındaki uzaklık olan beş yüze eşitledim. Dağıtıyorum. dört V artı üç yüz altmış eşittir beş yüz. üç yüz altmışı karşı tarafa atıp beş yüzden çıkartırsam buranın karşılığı yüz kırk, V'nin karşılığı dörde bölündüğünde yüz kırk, otuz beş olacaktır. Zaten aradığımızda V'dir. Sorumuzda der ki aralarında üç yüz kilometre mesafe bulunan A ile B noktalarından aynı anda birbirine doğru, birbirine doğru hızları toplama kısmı ile alakalı hemen zihnimde bir şeyler dönmeye başladı. Harekete başlayan iki araç altı saat sonra karşılaşıyorlar. Güzel. Bu iki hareketliden biri hızını saatte yirmi kilometre arttırıp diğer hızını saatte on kilometre azaltırsa karşılaşma harekete başladıktan kaç saat sonra gerçekleşir? Hmm. Şimdi hızları bilmiyoruz. Bunlardan bir tanesinin hızı V A olsun, birinin hızı V B olsun arkadaşlar. Hızları topladım. Bunu karşılaştıkları süre olan altı ile çarptığımda aralarında başlangıçtaki mesafe olan üç yüze eşit olmak zorunda. Yani altıya böldüğümde V A artı V B'nin karşılığı bu durumda ne gelecektir? elli. Şimdi demiş ki hızlarından bu iki hareketten bir tanesi hızını yirmi kilometre arttırıyor. Mesela V A olsun o. Hocam belki V B'dir, sen nereden biliyorsun V A olduğunu diyebilirsin. Fakat eğer zaten önemli olsaydı bu durum şu hareketli derdi, haberin ola. Demediğine göre demek ki çok da önemli değil. Her ikisinde de aynı şey gelecek. Diğeri yani V B de hızını on kilometre azalttı. Peki yeni durumda hızları acaba toplamı ne kadar eşit oldu? V A artı V B'nin elli olduğunu biliyorum. yirmi ile topladım yetmiş. on çıkarttığımda yeni hızlar toplamı ne kadar oldu biliyor musun? altmış. Hızlar toplamı altmışa çıktı. Sen bu altmışı bir T ile çarpacaksın. O karşılaşma süresi eşittir üç yüz olacak. Her tarafı altmışa böldüğünde hop T'nin karşılığı buradan beş gelecek. Demek ki harekete başladıktan kaç saat sonra gerçekleşir? beş saat sonra gerçekleşir diyoruz. Sorumuzda aralarındaki uzaklık beş yüz dört kilometre olan iki şehirden on altı ve yirmi kilometre bölü saat hızlarla aynı anda birbirlerine doğru, birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Hemen zihnimizde ne dönüyor? Hızları toplayacağız. Evet. Buna göre bu iki araç karşılaştıklarında hızlı giden araç kaç kilometre yol almıştır? Arkadaşlar ben vallahi kaç kilometre aldığını şimdilik bilmem. Ama karşılaştıkları zamanı, yani kaç saat sonra karşılaştıklarını merak ediyorum. Yazıyorum kardeşim. on altı artı yirmi neden birbirlerine doğru geldiler? Bunu t ile çarparsam bu ifade başlangıçta aralarındaki mesafe olan beş yüz dörde eşit olacak.
on altı ile yirmi, yirmiyi topladığımda otuz altı t eşittir beş yüz dört. O halde ben beş yüz dördü otuz altıya gideyim, bir böleyim. Bir kere var. otuz altı. Buradan on dört geldi. yüz kırk dörtte otuz altı dört defa var. O zaman t'nin karşılığını bulduk. on dört geldi arkadaşlar. Yani bu on dört saat sürmüş. Diyor ki hızlı giden araç kaç saat, kaç kilometre yol almıştır? Hızlı giden araç bir saatte yirmi kilometre alıyor. Aslında bana neyi soruyor? on dört saatte ne kadar yol aldı diye soruyor. Ben de yirmi ile on dördü çarpıyorum. Bu durumda karşılığı iki yüz seksen kilometre gelir diyoruz. Sorumuzda A ve B noktalarından aynı anda hareket eden iki araç zıt yönde giderse dört saat sonra karşılaşıyorlar. Zıt yönde giderse dört saatte karşılaşıyorlar. O zaman orada bir duralım. Biz bu A ile B arasındaki mesafeyi buluruz kardeşim. Şurayı buluruz. Bu kardeşimiz kırk ile gidiyor, bu kardeşimiz altmış ile gidiyor. kırk ile altmışı topladım yüz. Kaç saat sonra karşılaşacaklar diyor? dört. O zaman bunların başlangıçta aralarındaki mesafe hop dört yüzü bulduk. Diyor ki aynı yönde giderse, yani birisi kaçarsa birisi kovalarsa diyor. O zaman ne yapıyorduk? Hızlarının farkını alıyorduk. altmıştan kırkı çıkartıyorum yirmi. Kaç saat sonra yakalayacağını bilemiyorum. Dolayısıyla buradan da karşılığı ne gelecek? dört yüz. Ama hocam bu dört yüze niye eşitledin? Abicim bak biz ne diyoruz? Başlangıçtaki uzaklığa bak diyoruz. A ile B harekete başlamadan önce aralarında ne kadar mesafe var? dört yüz. O zaman dört yüzü yirmiye böldüğümde buradan karşılığı yirmi gelecektir. Demek ki yirmi saat sonra yetişir diyoruz. Sorumuzda bir kişi A noktasından başlayıp D noktasına gidecektir. Tamam. Böyle yokuşlu mokuşlu bir yol. Süper öğretenden bu. Bu kişinin yokuş aşağı hızı dakikada on sekiz metre. Düz yoldaki hızı dakikada on iki metre, yokuş yukarı hızı dakikada dokuz metredir. A, B, B, C, C, D ve tüm hareket doksan dakika sürüyormuş. Şimdi arkadaş A, B, B, C, C, D eşit olduğuna göre bunlara X diyelim. Bunlar neticede yol. Hızlar verilmiş. X'i on sekize bölersem süreyi bulurum. Yolu hıza böldüm. Neyi bulacağım? Zamanı. Artı düz yolda hız ne kadardı? Düz yolda dakikada on iki metreydi. X bölü on iki. Bu da B C ne kadar sürede geçecek onu bulmuş olduk. Ve sonra artı X bölü dokuz. Bu da yokuş yukarı ne kadar zamanda çıkar onu bulduk. İşte bu ifade doksana eşit. Tamam. Şimdi payda işleyeceğiz. otuz altıda buluşur bunlar. iki ile genişlettim, üç ile genişlettim, dört ile genişlettim. iki x bölü otuz altı üç x bölü otuz altı ve dört x bölü otuz altı eşittir doksan. Üsttekileri topluyorum. dokuz x yaptı. dokuz x bölü otuz altı eşittir doksan. dokuz ile doksanı sadeleştirdim. on içler dışlar çarpımı yaptığımda x'in karşılığı buradan ne geldi? üç yüz altmış. A B'yi soruyor. A B zaten x demişti güzel kardeşim. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği olacaktır. Sabit hızla koşan Alper, Berkan ve Caner isimli koşucuların yüz metrelik bir parkurda aralarında yaptıkları yarışlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Alper ile Berkan yarıştığında Alper yarışı yirmi beş metrelik bir farkla kazanıyor. Alper ile Caner yarıştıklarında Alper yarışı kırk metrelik bir farkla kazanıyor. Buna göre Berkan ile Caner yarıştıklarında Berkan yarışı kaç metre farkla kazanırdı? Hmm. Şimdi yüz metrelik bir parkur var. Alper yarışı yirmi beş metre farkla kazanıyorsa şunu diyebilirim. Alper parkuru bitiriyor. Diyelim ki yüzü hızı yüz metre. bir saatte yüz metre bir saatte bitirdi. Bu durumda Berkan'ın hızının yetmiş beş olması lazım. Alper yine yüz. Bu sefer Caner kırk metre geride kaldığına göre Caner'in hızı altmış. Çünkü bu yüz giderken o altmış gidecek ki aralarındaki fark kırk olsun. Şimdi Berkan'la Caner'i kapıştıracağız. Hmm. Berkan yarışı kaç metre farklı kazanırdı? Şimdi sorum şu. Berkan bu yarışı kaç saatte tamamlardı? yüz metre değil mi kardeşim parkur? Evet, yetmiş beş bu arkadaşınızı. yüzü yetmiş beşe bölelim. Kaç saatte olur bulalım. E böldüm. yirmi beşte sadeleştirdim. dört bölü üç saat. dört bölü üç saatte Caner ne yapıyor? altmış çarpı dört bölü üç. Hız çarpı zaman. Şunları sadeleştirdim. Buradan da seksen geldi. Şimdi bakın. Berkan yarışı dört bölü üç saatte bitirdi. dört bölü üç saatte Caner seksen metre gidebildi. O zaman yirmi metre farklı kazanır. Doğru cevap A seçeneğidir. Şimdi bak güzel kardeşim, bu bizim kitaptan diye demiyorum ama Ö S Y M bu tarz soruları gerçekten önemsiyor. Birbirlerine kıyaslamalar, senin o arkadaşlara hız olarak atadığımız yüzler, yetmiş beşler, altmışlar, bunlar Ö S Y M tarzları. Dolayısıyla ne olur bu tarz sorulara birazcık daha dikkat etmekte fayda var. Gözünü seveyim. Haydi bakalım devam ediyoruz. Hızları dakikada otuz metre ve elli metre olan iki koşucu A ve B noktalarından yukarıdaki şekilde belirtilen yönlerde aynı anda koşmaya başlıyorlar. on dakika sonra iki koşucunun arasındaki en yakın mesafe sıfır virgül seksen iki kilometre. Hmm. Bir kere onu biz bir metreye çevirelim. Kilometreyi metreye çevirmek için ne yapmak lazım? sıfır virgül seksen ikiyi gidip binle çarpmak lazım. Çarptım binle sekiz yüz yirmi metre oldu. Tamam, sekiz yüz yirmi metre cepte. Aralarındaki en yakın mesafe sekiz yüz yirmi metre. Peki bunlar on dakikada ne yapmış olacaklar? Bu on dakikada üç yüz metre gitmiş olacak. Şurayı bilmiyoruz. Bu da beş yüz metre gitmiş olacak.
Hmm. Aralarındaki en kısa mesafe şurası. Biraz geometri bilmem gerekiyor galiba. Şimdi ben bunu deyince bazı arkadaşlar ay ben hiç bilmiyorum filan diyor olabilirler. Şurası sekiz yüz yirmi. Şimdi az sonra seni çok orijinal bir dik üçgenle tanıştıracağım. Burası sekiz yüz oldu arkadaşlar bu arada. Ve benden burası isteniyor. Şimdi dokuz, kırk, kırk bir diye bir üçgen var. dokuz, kırk, kırk bir. sekiz yüz yirmi, kırk birin yirmi katı. sekiz yüz kırkın yirmi katı. O zaman dokuzun da yirmi katını alırsam buradan karşılığı yüz seksen olacaktır. E bitti. A ile B arası yüz seksen metredir. Hızları V bir, V iki, V üç olan üç araç aşağıdaki şekilde doğrusal yolda hızlarını değiştirmeden gitmektedir. Bu araçlar başlangıç çizgisi olan A çizgisinden aynı anda yukarıdaki konumda harekete başlamaktadırlar. Belirli bir süre sonra bu araçlar B çizgisine göre konumları gösterilmiştir. Buna göre V bir, V iki, V üç hızlarının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar şimdi kırmızı araba mavi arabayla aynı yerden başlamış ve kırmızı araba önde bitirmiş. Gördüğünüz gibi bak aynı yerden başlıyorlar. Fakat kırmızı araba daha önde bitiriyor. Bu şu demek, V bir V ikiden büyük demek. V bir ile V üçü kıyaslayacağım. Dikkat edin şimdi. Kırmızı arabayla gri araba. Kırmızı araba önde başlamış. Gri arabayla aynı anda bitirmişler. Bu ne demek biliyor musun? Gri araba maşallah hızlı. Dolayısıyla V üç V birden büyük. Yani V üç, V bir, V iki doğru sıralamamız D seçeneği olacaktır. Hız problemlerinin ilk bölümü sonuna geldik arkadaşlar. Yol neye eşitti? Hız çarpı zaman. Araçlar birbirlerine doğru geliyorlarken neye dikkat ediyorduk? Hızları toplamaya. Birisi kaçıyor, birisi kovalıyorken hızları çıkartıyoruz. Şimdi öğretici testleri çözme zamanı. Hadi bakalım, başarılar.